Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Neighbor oynuyoruz. Ama ikinci bölümündeyiz. Ee, tabii bildiğiniz gibi bu, bu videoda demiştik. Ben kazanmıştım. O yüzden bugün abim susacak.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech, you'll shake and shudder.
Ee, evet şu an başladık. Kameralar güzel, tamam. Bu tarafa. Sürdür diyelim. Ee, biliyorsunuz kastı. Biliyorsunuz en son e, şuradan şey almıştık. Bakalım elimizde mi? Aynen öyle. Mıknatıs almıştık. Ee, bu mıknatısı ne yapacaktık?
Hani sen konuşmayacaktın?
Aa, unutmuşum. Söylesene, tamam. Hadi konuş.
Evet arkadaşlar. Ee, abim konuşmadığı için ben konuşacağım. Abi şimdi eğilerek neden gidiyor ses olmasın diye. Şimdi kutu al. İki tane kutu yeterli ya da üç. E, kesme. Hello Neighbor gelecek.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Bir tane daha kutu al. Buraya koy.
Yer yok. Yer yok. Ben niye ses konuşuyorum ya?
O zaman şunu koy. Şunu koy. Ondan sonra bunu al. Bunu koy. Şimdi zıpla.
Ne yapacağım?
Aa.
Orada bir şey vardı.
Evet, onu mıknatısla çekmen gerek ama onu almayacağız. Zıpla koyalım. Mıknatısı al eline. Mıknatısı al eline. Mıknatısı al eline. Şimdi buraya doğru tut mıknatısı. Anne!
Ee, konuşacağım. Geçen videoda çok kasmış. Ee, bir ayarla falan yaptık. F P S falan arttırdık. Şimdi bakalım. Ay, yine kasıyor ya. Ya belli belli. Çünkü kamera kasıyorsa o da kasıyor demektir. Ama videoda kamera kastı gözükmüyor galiba. Açmış mı burayı? Açmamış. O zaman içeri bas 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 bas.
Şunu alsana.
Yatak odası. Geçen videoda o yere gitmiştik, birden ölmüştük. Hello Neighbor'ı yakalamamıştı.
Korkunç.
Gir oraya. Abi biliyor musun? Hello Neighbor'ın en çok kullandığı yer banyosu. Ben sana demiştim.
Zeynep konuşmayacak. Video sıkıcı olmasın, o yüzden ben konuşacağım.
Tamam.
Şimdi kutuya falan yeterli. Şimdi şu an bizim elimizde var? Bu var. Sarı anahtar. Sarı anahtar nereye açıyor? Sarı anahtar
O işimizde yaramıyor. Onu evimizin e, evimizin içine atalım. Lazım olunca şuraya bırakalım. Lazım olunca
bıraktım. Bu anahtarı da bırakak. Bir şey yaramıyor.
evet. Lazım olunca kullanırız.
Tamam. Bu dursun.
Mıknatıs için aldılar.
Ay. Nasıl geliyor be? Ha. Korktum. Dedim nasıl ya?
Abi bir kere ben bunu oynayayım.
Sen çekebiliyor muyum?
Aa, üzerinde metal eşya yok ki.
Ah be, yetişmedi.
Abi ben kendi evimdeydim. Tam onu basamaklarındaydım bizim evimizin. Birden ben e, şey e, ben birden beni yakalamıştı bir kez.
Ha, bak orada. Oraya çıkmıştık. Çıkayım mı? Yine bak sen neydi? Tutkal mı neydi? Yine ondan atıyor. Şuraya gitmemiz lazım değil mi? Bak şu. Tam buraya. Oraya gitmemiz gerekiyor.
Evet. Şurada kırk olan yere gitmemiz gerekiyor.
Hmm, a, camlardan gidecek. Bak camdan çıksak gidecek.
Ama o taraftan gidemiyoruz ki.
Ya bir dur ya, ya bir dur ya.
Allah! Sıkıştım. Bize kırmak için bir şey gerekiyor. Bu çöp, çöp. Bunu, bunu almayalım. Bunu buradan geçiyor mu? Belki yetişir.
Bunu at.
Yetişmedi.
Nereye atacağım?
Atmayacağım, atmayacağım. Ha, belki diyorum yukarıdadır. Bak yukarıda iki tane pencere var ya. Oradan falan gidebilirsek.
Bu iki yaşı oradaki şey, o, o arabanın anahtarını aldığımız yere gidiyor.
Tamam gitsin, belki bir şey vardır. Şu eve mi gitti? Bilmiyorum, nereye gitti be? Ha burada.
Arabanı...
Allahu Ekber.
Allah!
Niye evin içine girdim bilmiyorum.
Bir iki... Anne! Anne! <laughs> Atsana onun kafasına.
Çok iyi. Hayda yakaladım. <sighs> Ağzını kapatıyorsun. Aha. Yine bu yer. Aha. Hello Neighbor. Aha aha diyordum ya. Ahey ahey ahey. Şimdi. Aa. Araba kazası geçmiş de karısı. Ona mı gömdü acaba?
Evet.
Hmm.
Aa.
Yazık be, bu adamın dertleri var.
Evet.
Girelim. E.
Her şey büyük.
Ne oluyor? Ne oluyor? Allah. Hayır. Ha. <laughs> Sandım bizi alacak. Korktum. Neredesin? Hello Neighbor. Bunun adı Vincent. Diyelim bu arada. Onu, onu mu atacaksın? Aynen öyle, onu açtı.
Çünkü televizyon izleyecek herhalde.
Aynen aynen, bak orada televizyon kumandasını arıyordu. Tamam, dur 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 dur. Sessiz. Çık. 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 Hayır hayır hayır.
Bir tane olur.
Oh.
<gasps> Havada kanadan.
Havalı oldu. <laughs> Hayır pi sen. Bir de kontroller nereye gitti?
Bir tane yeter.
Bir tane atlayamayız. Alalım iki tane ikincisini.
Ya bu ne ya?
Hayır sen
Tamam, zıpla.
bu mu?
Evet.
Abi de televizyon ya.
Evet.
Allah Allah. Çok zor kontrolü var. Bir de kartın önümüz görünmüyor ki. Çok iyi.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Bunun kapısı kapısı sen söyleyeyim. Allah.
Bir de bu adam delirmiş. Kendi evinin camlarını kırıyor.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bak bura vardı. İkisi aynı yer mi? Bir kıralım şurayı. Biz burayı kapmıştık değil mi? Aynen. Bak bura niye açmıyor? Bura kilitli.
Evet. Orası çocuk odasına gidiyor.
Burada gezmediğimiz bir yer yok be. İçeri giremez ki. Dışarı mı çıktı?
Ele- elektrik süpürgesiyle çekebiliyor, biliyor muydun sen? Onu buraya hapsedelim. Aç.
Aç. Bir yeri açtı.
Anne. <laughs>
Oh. Korktum be. Düz dursana ya. Klavye hareket ettiremiyor. Heh.
Abi bu arada bizim yerlerimiz değişti. Biz yerlerimizi değiştirdik biliyor muydunuz arkadaşlar? Abi değil mi, biz yerlerimizi değiştirdik.
Evet evet.
Küçük tablo. Alsana. Belki arkasında bir şey var. Bu bütün tablolara bakmak lazım işte. Bak o tablodan gizli geçit çıktı.
Şu an ne yapmamız gerek? Ben hala anlamış değilim.
Dur. Sen iki tane kutu al.
Bak burada, bak buradan bir yere.
İki tane kutu al. İlk önce benim dediğimi yap.
Allah.
Mıknatıslı o şeyi al.
Korktum. Anlamadım şey.
İki tane kutu al. Ben oynayabilir miyim?
Bak. Dur bir. Olmaz olmaz kuzum olmaz.
Şimdi düşünelim.
Beni dinlemiyorsan o zaman hep bu bölümde kalalım.
Ya olmaz. Hala anlam ya.
Bir tane daha deneyelim lütfen.
Tamam hadi deneyek. Video uzayacak o yüzden diyorum. Sen burada kadrajdan çıkmışsın.
Doğru. Bir daha.
on iki dakika olmuş ya. Ha, tamam. Şimdi bak. Ha, oradan nasıl gördün ya?
İlk önce
Şimdi ee, buradan gitmeye denesek. Ya nereden gelsek karşımıza çıkıyor yetişmiyor.
onun eve girmesini bekle.
Bak bir yeri açtı.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Az önce bir yeri açtık.
Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Acaba nereye?
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Bak.
<gasps>
Bak bura. E nasıl, nasıl yapacağız onu? Bak buradan yukarı çıkma. Aa. Oradan çatıya mı çıkıyoruz acaba? Geliyor mu lan hala? Bak orayı açtık. Ama nasıl çıkacağız oraya? Acaba şu çatının orada atlayabilir miyim? Atlayamayız. Ne yapıyorsun?
Herhalde diyor gidip bir bahçemden güzel bir güzel hava alayım diyor herhalde.
Önemli olan burası açmak.
Evet.
Gri anahtarı nereden bulacağız?
Professor McFarland?
Abi o mıknatısla şeyi alacaksın böyle
And my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
İşte o mıknatısın o, o mıknatısın diyorsun ya oraya.
maymuncuk diye.
Yetişmiyor da denedim kuzum.
Lütfen benim için bir tane daha dene.
Denemiyor hocam.
Ya.
Bak. Turuncu bir şey olması gerekiyor.
Professor McFarland? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Busy.
Hadi git deneyeyim, seni kırmayayım. Belki doğru da söylüyor bu işin. Oradaki e, İngiliz anahtarını mı?
Evet, ben herkesin videosunu istiyorum. Bütün şeyler öyle yapıyor.
İngiliz anahtarı gelmez ki, orada başka bir anahtar olması gerekiyor o zaman.
Evet, İngiliz anahtarı gelmiyor. Çünkü onu bir yere yapıştırmış o.
Başka bir anahtar mı? Gri anahtar mı burada?
Gri anahtar değil, maymuncuk. Maymun, evet maymun, evet maymuncuk hep bütün kapıları açan bir şey.
Maymuncuk mu? Gerçekten mi?
Biliyor muydun?
Hmm. Hayır. Aa.
Allah levye! Levye dursun.
Aa bu mu?
<gasps> Evet maymuncuk. Levye de aldık, çok iyi.
Tamam. Levye burama açıyor. Buraya için İngiliz anahtarı gerekiyor.
Anne.
Ah.
Ya
Tamam. Ah. Çok kasıyor ya. Şu an var ya bizim videoda. Bizim videoda kasıyor mu? Şu oyundayken.
bir ay biliyor ki.
Sıfır. Sıfır, sıfır kasma. Ama videoda kasacak belli. Şimdi şu maymuncuk dediğimde levyemiz var. Mıknatısımız var. Tamam.
Ona levye de clover da diyebiliriz.
Crowbar tamam. İngilizcesi. Kaç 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 kaç.
Anne, senin burada ne işin var be amca?
Ah. O zaman burayı açabiliriz.
Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ya onun arkasında sandalye var.
I wonder if we could come in for a minute.
Hmm.
Well, I am rather busy.
Bak.
Aa bak zaten burada değil mi? Bak anahtar.
Kırmızı anahtar. Onunla o televizyon izlediği salonda bir tane kapı var, oraya gideceğiz.
Good to see you, Harry. Great. Where are you stationed?
Dışarıda mı şu an?
Exactly compound.
O zaman o camı kırmıştık. Hazır oradan git. Camı kırmıştık.
Hı? Hı? Çabuk çabuk çabuk. Aha. Oldu valla. Gel buraya.
Etrafa bak, başka bir şey var mı?
Kürek.
Benim bildiğim bir yer var, oraya kazabilir miyiz?
Professor McFarland?
Bura niye açık be?
Çok iyi. Tırman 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 tırman.
Şimdi o, burada bir yer var. Wow, oley, şuraya atla, oradan atlarsan ölersin.
Atladım.
Şimdi buraya atla. Şu yatağın üstüne.
Yatağa atlarsam.
Professor McFarland?
Atladım.
Ondan sonra yere.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
Kırmızı anahtar.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Alamıyorum.
Yerin dolu.
Aa.
I am rather busy.
Mıknatısı at. Mıknatıs işime, işime yaramayacak zaten.
Hayır!
<gasps> Nasıl geldi?
Aa, aldım. Aldım aldım. Son anda aldım anahtarı. Şimdi ne yapacağız? Ha, kırmızı yere atacağız. Koş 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 koş.
Hayır, oraya değil. Yanlış.
Aç.
Aç.
Aa.
Aha.
Aa, çok yardırmayın bizi.
Bura nere? Basement.
Basement mi? Şey mi? Bodrum mu?
Evet. Alt kata iniyorsak kesin basement'tır.
Aa. Bura nere be? Biri mi geliyor?
Ha, o... Yo, gene
Kilitli. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Ee, ben çok geril, geri, gerildim. Gerildim. yirmi dakika olmuş. Bence güzeldi, sence?
Güzel.
Ee, bir basement katı var. Yani bodrum katı. Buraya ineceğiz. Ee, o da bir dahaki videoda olacak bu. Ee, büyük bir ihtimalle. Ee, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hello Neighbor güzel bir oyun. Ee, aldığınıza değer. Görüşmek üzere. Bay bay.